Sevdasıyla başlayan Sinan Oğan, başta Sinan Oğan, başta Sinan Oğan.
Bizlerge doğru yolunu göster. Bu dünyada, o bir dünyada da bizlerge yaxşılıklar ver.
Asyadan gelir.
Yanlış
Zalime karşı duruşunuzu gösterdiğiniz için, vicdanınızın sesini dinleyerek mazlumun yanında olduğunuz için Kırım Derneği Genel Merkezi adına şükranlarımı sunuyor. En içten duygularımla hepinizi saygılarımla selamlıyorum.
Kerkük'e, Şam'a, Alparslan'a, Mevlana'ya, aşkla Sinan Oğan. Kirli hesaplar çıkar meydana.
Biz dün 4 genel başkan adayı bir araya geldik ve bugün de bir bildiri
Başlayınca
Sadece Kırım Tatar Milli Meclisi midir?
yayınladık. Allah nasip ederse yarın saat 10'da biz kurultayımızı yapmak üzere orada olacağız.
Bu onurlu ve şerefli kuruluşun Kırım Tatar Milli Meclisi'nin üyelerine, Milli Meclis'e bağlı varlığı Kırım Tatar Meclisi'nin binlerce temsilcisine ve iradesi temsilciliği vatandaşa yüz binlerce Kırım Tatarına ne yapılmak istenmektedir?
Ancak maalesef ki bugünden alınan tedbirlere baktığımızda şunu görüyoruz. Hükümetin Suriye sınırına almadığı tedbirleri, almadığı barikatları otelin etrafına kurduğunu görüyoruz. Biz elbette ki orada bir tek ülküdaşımızın dahi burnunun kanamasını, bir olay olmasını istemiyoruz.
Kırım'ın barajında işgalcilerin bölge mahkemesinde Kırım Tatar Milli Meclisi'nin yasaklanmasını Putin Rusyası'nın Kırım Tatarlarını yok etme planlarının bir parçası olarak görüyoruz.
Polis bizim polisimiz, güvenlik güçleri bizim güvenlik gücümüz. Orada bir herhangi bir şekilde bir karışıklık yaşanmasını istemiyoruz. O sebeple buradan ben valiliğe de çağrıda bulunuyorum, emniyete de çağrıda bulunuyorum.
Bütün bunlara karşı teşkilatlarımız bir bütün olarak Milli Kurultay Derneği'nden aldığı ilkeleriyle milli hareketimizin prensipleri çerçevesinde Ukrayna'nın egemenliğinden ve toprak bütünlüğünden bütünlüğünden asla taviz vermedi ve milli liderimiz Mustafa Kırımoğlu'nun Kurultay'ın Kırım Tatar Milli Meclisi'nin yani halkının her zaman yanında oldu.
Biz sivil olarak orada hukukun bize tanıdığı, tüzüğün, siyasi partiler kanununun ve anayasanın bize tanıdığı haklar çerçevesinde gideceğiz. Türkiye'de seyahat özgürlüğü var, Türkiye'de toplantı yapma özgürlüğü var. Biz oraya gidip toplantımızı yapacağız. Bunun polis zoruyla, polis şiddetiyle, kolluk kuvvetleri marifetiyle engellenmeye çalışılması hukuka, anayasaya bir darbedir. Maalesef ki dünden beri görüyoruz, Adalet Bakanı doğrudan bu işin içerisinde.
Bugün yine 18 Mayıs 1944 sürgününün tekrar silindi tartışılıyor.
Biraz önce arkadaşlar söyledi, bir tweet atmış, ben bu işin içinde yokum diyor.
Türk olmadan evlere baskınlar
O zaman Adalet Bakanlığı'na Sayın Bekir Bozdağ bakanlık yapmıyor demektir. Çünkü dün Adalet Bakanlığı resmi yazı yazdı. Talimat verdi bakanlığa. Şunu netleştirmek lazım. Bundan eğer Bekir Bozdağ'ın haberi yoksa o koltuğu derhal terk etsin. Yok eğer haberi varsa, bugün yalan söyleyip benim haberim yok diyorsa bir yalancının da Adalet Bakanlığı yapmaya hakkı yok. Yine o koltuğu terk etmesi lazım. Dolayısıyla da Türkiye'de maalesef hukuk ayaklar altında, adalet ayaklar altında, adaletin adaleti gitmiş, bakanlığı kalmış. Maalesef ki Adalet ve Kalkınma Partisi'nde adaleti gitmiş, sadece partisi kalmış. O partide şimdi devleti ele geçirmeye çalışmakla meşgul. Düşünün, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüzüğünün bir maddesini değiştirmek bütün hükümetin derdi haline geldi. Ya inin MHP'nin yakasından, düşün yakasından MHP'nin. Biz kurultay yapmak istiyoruz ve tüzüğümüzün bir maddesini değiştirmek istiyoruz. Bundan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ne? Kendileri %49,5 oy almış bir başbakanı bir saatte değiştirdiler. Kendileri 2 saatte kurultay kararı aldılar. Biz tüzüğümüzün bir maddesini değiştireceğiz. Bunun için bütün Türkiye ayaklanmış. Herkes ayağa kalkmış. Bütün herkes bu işin içerisinde. Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan tutunuz da bilmem efendim şeye kadar herkes bu işin içerisinde. Herkes bu konuda bir şeyler söylüyor ve bunun yanlış olduğunu söylüyoruz. Böyle bir şey kabul edilebilir bir durum değildir. Ve Allah izin verirse de biz yarın kurultayımızı yapacağız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.
Asya'dan gelir bayrağında can, gökleri yarardı Bilge Kağan.
Matem mitingindeyiz. Burası Türkiye'de Kırım'ın, daha doğrusu Türkiye'de Kırım'ın yanındayız. Bu meydanda geldik. Türkiye'nin her tarafından Kırım'ın yanında olmak isteyen insanlar geldiler. Burada Kırım'ın acısı acımızdır diyoruz, sevinci sevincimizdir diyoruz. Ve buradan da işgalci Rusya'ya çağrıda bulunuyoruz. Kırım'ı işgal eden Rusya, Kırım'dan elini çek diyoruz. Kırım, Kırım Türklerinindir. Kırım Tatarlarının özbeöz yurdudur. Ve biz sonuna kadar Kırım'ın, Kırım Tatarlarının, Kırım Türklerinin hakkını savunacağız. Bugün onun için buradayız. Siyaset yapmak amacımız da odur.
Dünyanın neresinde bir Türk varsa, nerede zor durumda bir Türk varsa biz onun yanındayız. Bu bizim de siyaset felsefemizin ana temellerinden birisini oluşturmaktadır.
Efendim, Kırım Tatar Meclisi'nin kapanması ile ilgili neler söyler istersiniz?
Elbette, elbette hukuksuz bir durum. Elbette maalesef ki Kırım Tatar Meclisi, hukuki bir kurum olan Kırım Tatar Meclisi Rusya'yı o kadar korkutmuş ki Rusya çareyi onu kapatmakta buldular. Ama bunu kapatmakla bir şey elde edemeyeceklerdir. Bunu kapatmak soruna çözüm değil. Göreceksiniz, eninde sonunda Kırım hakkını alacaktır. Kırım Tatarları, Kırım Türkleri hakkını alacaktır. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Buyurun. Buyurun.